Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah. Kâle Rabbi şahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aç iken bizleri doyuran, çıplak iken bizleri giydiren, aklımız yok iken bizlere akıl veren, bizleri bir nutfeden yaratan Allahu Teala'ya sonsuz hamd ve senalar olsun. Resulüm dediği, Habibim dediği, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye hitabına mazhar eylediği Hatemül Enbiya, Resul-i Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın varlığına ve birliğine şeksiz ve şüphesiz iman eden, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kendisine peygamber olarak kabul eden, Kur'an-ı Azimüşşan'ı kendisine rehber, kılavuz kabul eden siz değerli müminlere Allah'ın selamı üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel müminun ellezine hum fi salatihim haşi'un vellezine hum anil lağvi mu'ridun. Sadakallahul azim. Li ahiril ayet. Aziz ve muhterem müminler, Allahu Teala insanoğlunu yaratmış, yaratmış olduğu insanoğluna akıl vermiş, fikir vermiş. Yine insanoğlunun içerisinden yiyip içip evlenen, çoluk çocuk sahibi olan, tarlada, bağda, bahçede çalışan, hatta demir döven, hatta ve hatta inşaatta ustalık yapan, çobanlık yapan insanlar arasından ama el emin sıfatına mazhar olan, güvenilir olan, bir defa dahi olsun Allah'a şirk koşmamış ve kendinden önceki peygamberlere iman eden, onun getirdikleriyle amel eden insanlar arasından peygamberler seçip göndermişlerdir. Peygamberlerin Hepsinin ortak özellikleri insanları, azmış olan insanları, azgınlıkta sınır tanımayan, had tanımayan, şeytan aleyhillâne ile dost olan insanları bir ve tek olan Allah'a iman etmeye ve ona ibadet etmeye davet etmişlerdir. Ahlakla yozlaşmış toplumlara güzel ahlakı tesis etmek, Allah'a inandıkları halde bizleri Allah'a götürsün diye yanında putlara tapan müşrikleri putlara tapmaktan vazgeçirmek, bir ve tek olan Allah'a ibadet etmek için insanlara Allah tarafından gönderilen elçilerdir. Peygamberlik Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte son bulmuştur. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'e Estaizu billah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey Habibim, ey Muhammed, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye hitabına mazhar eylemiştir. Peygamber Efendimizle birlikte gönderilen dinin ismi İslam. İslam'a inananlara da Müslüman ve iman edenlere de mümin sıfatını Allahü Teala vermiştir. Müslüman şeksiz ve şüphesiz Allah'a teslim olan kişi demektir. Mümin ise Allahü Teala'nın göndermiş olduklarına şeksiz ve şüphesiz iman eden, Allah'ın gönderdiklerini hiçbir zaman sorgulamayan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemiş ise ona itiraz etmeden boynunu büken kişi demektir. Müslüman, rehber olarak Kur'an-ı Azimüşşan'ı kabul eden, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına şeksiz ve şüphesiz uyan kişi demektir. Allahü Teala Müslümanların sıfatlarını, müminlerin sıfatlarını sayarken Estaizu billah, Bismillah, Kad eflehel müminun. O müminler ki kurtuluşa ermişlerdir. Yani narı cehennemden azat olunmuşlardır. Dünyada iken şeytan aleyhillanenin vesveselerinden kurtulmuş demektir. Yani insan prangalarından kurtulan demektir. Hani bir insan bir suç işler, cezaevine gider, cezasını çektikten sonra beraat eder ya, elindeki prangalar kaldırılıp atılır ya, işte günahlar prangasından, şeytan aleyhillanenin çizmiş olduğu o yoldan kurtulan demektir. Günah prangasından zincirleri kırıp atmak demektir. Kurtuluşa erdi. Kim kurtuluşa erdi? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Huşu içerisinde namaz kılanlar. Ne güzel değil mi? Huşu içerisinde. Kalp ve bedenin, ruh ve beynin birlikte rükû ve secdeye gitmesidir namaz.
Birilerinin yaptığı gibi sadece el gördüm desinler diye namaz kılınmaz. E dede olduk, torunlar ya dede falancanın babası dedesi camiye gidiyor diye veyahut da hanımın dırdırından korunmak için, kurtulmak için camiye gitmek değildir. Namaz kulun Allah ile arada hiçbir vasıta olmaksızın konuşması demektir. Allah'ın huzuruna varması demek ve ona münacatta bulunması demektir. Bakın diyeceğiz ki hocam nasıl Allah'la konuşuyor namaz kılan insan? Ya şimdi bir devlet erkanının yetkilisinin birinin huzuruna gittiğimiz zaman ne yaparız? Kılık kıyafetimizi düzgün, saçlarımızı tararız, en güzel elbisemizi giyeriz, huzura varırız. O bize der ki ne derdin var anlat. Otur demeden oturmayız. Bekleriz ayakta. Derdimizi anlatırız. Belki yarım saatte, belki on dakikada, belki bir saatte o derdimizi anlatırız. İşte kul da padişahların padişahı olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna geldiği zaman bakın ilk şeyde ne diyor Allah-u Teala? Allahu Ekber. Allah en büyüktür derken aslında şöyle diyor. Ya Rabbi ben senin huzuruna gelirken bu dünyadaki servetimi, malımı, mülkümü, evladı iyalimi, anne ve babamı, bütün akrabayı talukatlarımı, zenginliğimi, makamımı elimin tersiyle sen ittim. Ben senin huzuruna geldiğim zaman bu dünyada olanların hiçbir manası yok demek. Ne yapıyoruz? Sübhaneke'de Allah-u Teala'ya takdis ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım derken, bakın kıymetli müminler, Allah'ın huzuruna geldik. Euzu besmele'yi çektik. Ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allahu Teala'ya ilk önce hamd ediyoruz. Aslında Allahu Teala'ya aynı zamanda ne yapıyoruz? Methiyeler düzüyoruz. Çünkü bir büyüğümüzden bir şey isteyeceğimiz zaman düşünün ilk önce ne yapıyoruz? Babamıza, dedemize veya bir kurum amirimize methiyeler düzmek adettendir. İlk önce onu mutlu edeceğiz. Biz de Allahu Teala'yı mutlu edebilmek için İlk önce isteğimizi istemeden önce methiyeler dizmek zorundayız. Ne diyoruz? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a. Hamd nedir? Şükürdür. Ya Rabbi senin bize vermiş olduğun rızıklara, sağlık nimetine, sıhhat nimetine, İslam olarak dünyaya getirdiğin nimete şükürler olsun demektir. Er-Rahmanir-Rahim. Rahman ve Rahimsin. Esirgeyen ve bağışlayansın. Bu dünyada mümin, münafık, kafir ayırt etmeksizin insanlara çalıştığının karşılığını veren, kıyamet gününde ise mümin kullara merhamet edecek olan Rabbim, hamd sanadır diyoruz. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi olan, yani öldükten sonra dirileceğimiz, İkra kitabek dediği zaman, dendiği zaman, kitap önümüze serildiği zaman, kimi defterlerin, kitapların önümüzden ve sağımızdan ve önümüzden verildiği, kimi defterlerin solumuzdan ve arkamızdan verildiği, kimi yüzlerin bembeyaz apak olduğu, kimi yüzlerin ise simsiyah kapkara olduğu o günde, amel defteri sağından ve önünden verilenlerden, yüzü de bembeyaz apak olan kullardan olabilmeyi Yüce Rabbim bizlere nasip etsin inşallah. İşte o günün sahibi olan Allah. Bakın ne diyoruz? Methiyeler dizdik. Bunu dil der de kalp söylemezse, bunu dil söyler, beyin başka yerde olursa, ya bir tanesi diyor ki, hocam diyor namaza kıldı, durduğum zaman, özellikle sabah namazında, teravih namazlarında ben Almanya'daki kızımın yanına gidiyorum. Torunlarımı seviyorum. Ülkeye gittiğin zaman Fransa'daki oğlumun yanına gidiyor. Semihallahu limen hamdet dediğin zaman hanımın yanına geliyor. Secdede de diğer çocuklarımı, torunlarımı ziyaret ediyorum. Selamla birlikte de camide oluyorum diyor. Bakın. Bu nedir? Sadece camiye gelmek, sadece spor yapmaktan ibarettir. Padişahlardan birisi vezirine der ki Sultanahmet Camii'ne git, cuma namazına gelenleri saraya yemeğe davet et. Vezir de üç kişiyle gider. Birisi imam, ikisi cemaat. Padişah der ki koskoca Sultanahmet Camii'nde cumaya gidenleri, cuma, ha, padişah diyor ki cuma kılanları koskoca diyor Sultanahmet Camii'nde imamla birlikte diyor iki kişi mi toplam üç kişi mi cuma namazı kıldı? Vezir de diyor ki efendim siz bana Sultanahmet'te namaz kılanları, hani cuma namazını kılanları davet, davet etmemi söylediniz. Ben de cuma namazından sonra çıktım dışarıda bekledim. Namazdan çıkanlara sordum. İmam vaazda ne anlattı? Hutbede ne anlattı? Namazda hangi sureleri okudu?
Sadece diyor bu iki kişi bildi. Siz bana deseydiniz ki Sultanahmet Camii'ne gidenleri davet edin, ben herkesi davet ederdim. Ama siz bana Sultanahmet'te namaz kılanları dediniz, ben de iki kişi gördüm. Yani bu ne demek oluyor? Ruh ve beden kalple birlikte rükû ve secde gitmiyorsa işte o zaman bir namazda noksanlık var demektir kıymetli müminler. Huşu içerisinde namaz kıldık. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّهِ مُعْرِضُونَ. Dillerimizi kötülüklerden muhafaza edeceğiz. E hocam, adam beş vakit namaz kılıyor, her türlü kötülüğü yapıyor be. Hırsızlık onda, dedikodu onda, her türlü melanet onda. İşte ayet dev, devreye giriyor. Maun suresi var ya, Eraeytellezi diye halk dilindeki tabiriyle. Orada ne buyuruyor Yüce Rabbimiz? Feveylül lil musallin. Vay o namaz kılanların haline. Adam espri olarak diyor ki hocam diyor, namaz kılanların haline vay diyor Allah. O yüzden namaz kılmıyorum diyor. Aslında biz namazı kılmayacağız. Namaz bizi kılacak. Rüküye vardığımız zaman, bakın Allah'ım ne demek bu rüküye vardığımız zaman? Ya Rabbi senin önünden başkasının önünde eğilmem demek. Secdeye gittiğimiz zaman Ya Rabbi senden başkasına ben boyun bükmem demek. Ee, biz secdeye vardığımız zaman, az önceki anlattığım kıssada, rüküde o torunun kızının yanında, kıyamda oğlunun yanında, secdede hanımın yanında olup da Semi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah'la birlikte camide oluyorsak o zaman o namazdan tat alamayız kıymetli müminler. Dilimizi de bakın Leyla Leyla diye zikredersek kalp Leyla için atar. Dil Mevla için atıyorsa, zikrediyorsa, hep dil Mevla Mevla derse kalpte Mevla için atar. Şimdi bir tanesi var, bir tane genç var. Padişahın kızına aşıktır. Bu söz de oradan gelmiştir. Padişahın kızına aşıktır. Ama romandır bu genç padişah. İşte bir romanın oğluna kızını verir mi? Vermez. Bir de yani avam tabakası dediğimiz tabakadayız. Padişah üst makam. Bir Allah dostu bir evliya var. Bu genci hidayete erdirebilmek için bir yol söylüyor. Diyor ki bak diyor, padişahın kızını almak istiyorsan her gün sabah akşam diyor bin defa Leyla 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 diyeceksin. Bu da e, genç gidiyor bir mağaraya, sabahtan akşama kadar bin defa Leyla Leyla diyor. O sırada padişahın kızı bir hastalığa düçar oluyor. Ama bu Leyla Leyla derken dil Mevla'ya dönüyor farkına varmadan. İbadete başlıyor. Şimdi padişahın kızı hastalığa düşer olunca tedavisi mümkün değil. Bunu diyor padişah tellaklar gönderiyor. Diyor ki benim bu kızıma kim şifa verirse kızımı ona vereceğim.
O evliya da bu kızın şifasını biliyor, bu gence geliyor. Diyor ki kızı, padişahın kızı bir hastalığa düçar oldu. Onun şifası bu. Ben padişahın huzuruna gideceğim. Diyeceğim ki diyor, efendim padişahım, senin kızın hastalığını tedavi edecek falanca mağarada yaşayan bir Allah dostu var. Anca o iyi eder. Fakat diyor seni çağırdığı zaman gitmeyeceksin. Padişah senin ayağına gelecek. Kabul ediyor. Şimdi padişahın yanına gidiyor, anlatıyor. Padişah adamlarını gönderiyor, bu gitmiyor. Padişah mecbur gidiyor. Diyor ki benim kızımı tedavi et, kızımı sana vereceğim. Kızın ismi de Leyla'dır. Bu genç gidiyor. O hocasının verdiği talimatı uyguluyor. Kız şifayı bulunca padişah buna diyor ki evladım diyor, ben kızımı sana vermek istiyorum. O zat da ona diyor ki ulu hünkârım, bundan üç beş yıl önce olsaydı dilim Leyla için zikrederken kalbim Leyla için atıyordu. Fakat son bir yıldır dilim Mevla için dolanıyor, kalbim de Mevla için atıyor. Ben diyor kızını istemiyorum. Bu söz oradan gelmiştir. Dil Leyla için hani sürekli tekrar ederse kalp Leyla için atar. Dil Mevla derse kalp de Mevla için atar. O yüzden kötülüklerden dilimizi muhafaza etmek zorundayız. Allah-u Teala şöyle buyuruyor: "Fezkuruni ezkurkum." Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Ee, zikir sadece namazda otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber demekten ibaret değildir. Çalışmak da bir zikirdir. Bakın, çalışmak da bir zikirdir. Veyahut da yaşlı birine yardım etmek de bir ibadettir, zikirdir. Allah'ın anılmadığı yerde şeytan anılır. O yüzden ne yapacağız? Bulunduğumuz topluluklarda mümkün olduğu mertebe dilimizi kötülüklerden muhafaza edeceğiz. Niye? Allahü Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da hani kurtuluşa eren müminlerin sıfatlarını anlatırken ne buyuruyordu? Birincisi huşu içerisinde namaz kılmak, ikincisi kötülüklerden dilini muhafaza etmek, üçüncüsü de zekat vermek. Zekat birçok ayeti kerimede birlikte zikredilir. O yüzden zekat vereceğiz. Zekat birkaç türlüdür. Zengin adamın verdiği zekat nedir? Kazancı malından verdiği zekat. Adam zengin değildir, ilim adamıdır, ilminin zekatını vermek zorunda. Nedir? Bir insan bir konuda ilim adamıdır, bilgilidir. O ilmini satmak zorunda, anlatmak zorunda. Kıyamet gününde Allahü Teala ilim sahibine eğer ilmini anlatmadıysa, bir başka insana faydalı olmadıysa onun hesabını soracak.
Bilim adamı bilgisini vermek zorunda. San, zanaatkar zanaatını, sanaatkar sanatını öğretmek zorunda. Bunların da zekatı odur. Usta, ya düşünün bir usta var. Karacabey'de bir tane ama bir tane usta yetiştirmemiş. Onunla birlikte yok olacak. İşte kıyamet gününde Allah ona da o ustalığın hesabını soracak. Niye? Kendisinden sonra neden o işi yapması için bir kişiye öğretmedin diye. Zekat geniş manadadır. O yüzden de ne yapacağız? Zekatımızı vereceğiz. Önce namaz, sonra dilimizi kötülüklerden koruduktan sonra zekatımızı vereceğiz. Aynı zamanda onlar diyor namuslarını muhafaza ederler. Bakın, dilin namusu var, kalbin namusu var, bedenin namusu var, beynin namusu var. Her şeyin namusu var. Bunlar dillerini, bütün bedenlerini, namuslarını muhafaza ederler buyuruyor Yüce Rabbim. Değerli müminler, yine müminlerin sıfatını sayarken hepimizin de ezberinde olduğu Elif La Mim dediğimiz Bakara suresinin ilk beş ayeti. Ne buyuruyor Allahu Teala? Elif La Mim. Hurufu mukattadır. Kur'an'da bazı ayetlerin manası bilinmezdir. Bu da Elif La Mim gibi, Yasin, Tasin, Mim gibi bazı ayetlerin manasını sadece Allah bilir. Peygamberi dahi bilmiyor. Elif La Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Bu öyle bir kitaptır ki. O kitaptan kasıt nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Bu Kur'an öyle bir kitaptır ki hudellil müttakin, müttakiler için hidayet rehberidir. Onlar gayba inanırlar. Kendilerine rızık olarak vermiş olduğum şeylerden yine Allah yolunda infak ederler. Bakın müminlerin sıfatlarını. Allahu Teala Bakara suresini anlatıyor, Müminun suresinde devam ediyor. Bir başka surede yine mü- müminlerin sıfatlarını anlatıyor. O halde kıymetli müminler, Allahü Teala'ya layık bir kulu olabilmek için yarın geç olabilir. Hatta ve hatta namazdan çıkma imkanımız dahi olmayabilir. Ne mutlu ki Yüce Rabbim bizleri bugün de camilere getirip de huzuruna eğmeyi nasip ediyor. Allahü Teala kabul etmeyeceği duayı kuluna yaptırmaz. Kabul etmeyeceği namazı da kuluna kıldırmaz. Yani düşünün, ya diyor ki hocam diyor ben yapıyorum yapıyorum duayı Allah kabul etmiyor. Ee, şimdi bazen dedeler özellikle hani tabiri caizse torun kâr derler ya, torunları ne derse desin dedeler yapmaz. Veya babalar evlatlarının dediğini yapmaz. Niye? O torunun ona yaklaşımı çok hoşuna gider.
Gelir dedeciğim demesi, boynuna sarılıp öpmesi veya babacığım, anneciğim deyip de çocuğun gelip de bize sarılması çok hoşumuza gider. Naza çekeriz değil mi? Deriz ki biraz daha yalvarsın, biraz daha şey yapsın da ondan sonra dediğini yapalım. Allahu Teala da kulunun yakarışı o kadar hoşuna gider ki, onu o kadar mutlu eder ki kul biraz daha çok yalvarsın, biraz daha bana hani yaklaşsın diye duayı bazen erteler. Bazen de kul bilmeden kendisine uygun olarak zannettiği, kendisi için hayırlı zannettiği bir şeyi Allah'tan ister ama Allah da onun ona hayırlı olmadığını bildiği için daha hayırlı bir şeyi o kula nasip eder. Yüce Rabbim bizleri duası makbul olunan kullardan eylesin. Yüce Rabbim bizleri hidayetiyle hidayetlenen, rızkıyla rızıklanan kullarından eylesin. Yüce Rabbim bizleri son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. İman ile, ihlas ile huzuruna gelen kullardan olabilmeyi Yüce Rabbim nasip eylesin. Münkereyn meleklerinin öldüğümüz zaman tabuta hani eşimiz, dostumuz, işte dostluk burada belli oluyor. Hani dostum var diye övünüyoruz ya, dostumuz bizi toprağa gömdükten sonra unutuyor. Bizim dostumuz amelimizdir. Bizim dostumuz imanımızdır. Bizim dostumuz da tabiri caizse Allah'a verdiklerimizdir. Allah için infak ettiklerimizdir. Men Rabbüke dediği zaman münkereyn meleklerinin Rabbim Allah demeyi ve ma nebiyyüke dediği zaman Peygamberim Muhammed Mustafa diyebilmeyi, kitabın nedir dediği zaman kitabım Kur'an diyebilmeyi nasip eylesin inşallah. Çünkü bizim ahirete götürebileceğimiz hiçbir servetimiz yok. Onlarca insan ölüyor değil mi? Nevşehir'in Kozaklı'ya bağlı bir köyde, bir beldede cenazeye katılmıştık. Bakın bir kısa anlatayım, ondan sonra inşallah bitireyim. Çok zengin bir iş adamı. Çok zengin bir iş adamının cenazesi maalesef acı bir şey ama zenginin cenazesi de kalabalık oluyor. Bir gariban öldüğü zaman en yakın komşusu bile gitmeye imtina ederken zengin olunca her yerden koşan geliyor. Bir zengin iş adamının cenazesi toprağa gömeceğiz. Orada Mecnun dediğimiz bir kişi, Mecnun, deli dedikleri, dışladıkları biri. Hocaların durun dedi ya. İlk önce şuna bir bakayım. Dünyadaki servetinden götürdüğü var mı? Mezara atladı. Çıktı, ağlayarak dua etti. Allah'ım sana hamdolsun dedi.
Bu dedi zengin kefenden başka bir şey götürmüyor. Bakın kefenden başka hiçbir şey götürmüyor. Oysa dedi ben birkaç gün önce yanına gittim. Açın bana yemek ısmarla dedim. Beni kovdu diyor. Dedi sana verecek param yok. Sana yedirecek yemeğim yok. Defol git buradan, huzurumu bozma dedi diyor. Ben de diyor Allah'ım sana havale etmiştim. Sana hamdolsun ki kefenden başka bir şey götürmüyor. Bizler de kefenden başka hiçbir şeyi Allah'ın huzuruna götüremeyeceğiz. Kefenden başka hiçbir şeyle de Allah'ın huzuruna varamayacağız. Doğduğumuz zaman neye sarıyorlar? Kundağa değil mi? Beyaz bir kundağa. Bakın bir ibret. Anne karnından doğduğu zaman kundağa sarıyorlar. Öldüğümüz zaman da kefene sarıyorlar. Yüce Rabbim bizleri o bembeyaz kefenin içinde bembeyaz yüzle huzura varabilmeyi nasip eylesin. Muhterem müminler, bir duamız var, bir duyurumuz var. Mudanya Müftülüğü'nün, İnegöl Müftülüğü'nün ve Bursa İl Müftülüğü'nün inşaatı devam eden camiler için ilçe müftülüğümüzden bir talep olmuş. Bu vesileyle cuma namazını müteakip camimizde de sergi yoluyla yardım toplanacaktır. Yapanlardan da yapmayanlardan da Yüce Rabbim razı olsun. Cumanız ve cumamız mübarek olsun. El Fatiha me'as salavat.